Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayız. Ve bugün yanımda Hulk var. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Evet. Abi dur.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videonun.
Söyledim ben onu ha. Yeni bir videonun diyor da. <laughs> Söyledim.
Ah ya, ben söylemek istiyordum.
Neyse ya, sonra sen söylersin.
Evet. Bu ben değilim ha. Evet.
Evet, o Hulk değil.
Evet, şimdi ne yapalım Emir?
Bilmem, istediğini yap.
Hı, tamam o zaman. Ana, Iron Man değil mi o? Lan Iron Man. Demir adam. Evet. Konuşmuyor.
Dostum, sen biraz garip konuşuyorsun.
Aynen ya.
Aynen ya. Ben bundan sonra normal konuşacağım. Hadi. Hadi Allah. Çarptım ağaca. La bunlar ne? Bunlar ne? Ben bunlarla nasıl savaşayım? Ney? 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 Bir yolunu bulacağız artık ya. Aman bu ne be? Bu ne be? Bla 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 bla. Her şeyle ben savaşıyorum. Çato. Ne oldu? Çato. Allah. Lan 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 lan. Demir adama saldırıyorlar. Demir adama saldırıyorlar Emir. Emir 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 Emir. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah lan. Kimse benim arkadaşıma saldıramaz. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Allah! Allah! Tako! Gelemezsiniz lan. Gelemezsiniz lan. Gelemezsiniz lan. Oğlum lan. Ya. Aman! Ya! Kal! Al lan. Al lan sana. Al lan. Al lan. Al lan. Al lan. Oğlum. Kimse benim Iron Man'ime saldıramaz. Saldır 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 saldır. Dostum biraz delirdin. Dostum dostum.
Delirdim. Delirdim. Kırmızı Hulk'tan yardım iste. Kırmızı Hulk'tan yardım iste. Kırmızı Hulk oyunda mı ki? Ne bileyim. Yardım iste işte birinden. Babamdan isteyeyim mi? Ne? Babandan mı? Hayır ya. Tana benim arkadaşım iste. Senin değil. Babam benim arkadaşım mı ya? Neyse. Abi senin arkadaşın. Arkadaş söyle bana bir tane. Arkadaşın söyle. Iron Man. Iron Man. Abici Iron Man nereden bulayım? Ben de onu diyorum işte. Iron Man nereden bulayım? Portalları nasıl kapatacağım ben ya? Portalları nasıl kapatacağım Emir? Emir! Emir yardım et bana. Allah! Allah! Alın lan lan. Alın lan. Alın lan. Alın lan. Alın lan. Hadi Allah! Haydır Allah! Yettiniz lan! Böyle olursunuz. Kimse benim Iron Man'ime saldıramaz. Saldıramaz. Abi delirdin mi sen oğlum? Ne yapıyorsun? Aa, hala geliyorlar. Aba hala geliyorlar. O ne be? Hulk, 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 Baba. Ana. Bir dakika, ne oldu ya? Bir daha. Böyle. İşte böyle olursunuz. Böyle olursunuz. Sen nesin? Sadece can mısın? Sadece can mısın? Sadece can mısın lan? Sen sadece can mısın? Aa. Ben niye buna vuramadım? Aa, galiba o sana yardım edecek ya. Ha, öyle diyorsun. Elin niye gelmiyor? Sen boş boş orada duracaksın mı? Hareket mi ediyor? Yok ya, hareket etmiyor. Bir şey yapmıyor. Şu ambulansa bir tekme yapıştırmak istiyorum. İstiyorum. Aa, yaktım.
Kime vurayım? Lan sen kimsin lan? Sen kimsin? Terbiyesiz. Niye vuramadım ben ona? Ben nereden bileyim? Hulk'cım. Hulk nereye gitti? Her beni gördüğünde onu takip edeceğim galiba. Hı? Tamam. Buradayım. Ne istiyorsun lan? Yeşil cin. Yeşil cin. Nasıl vurdun sen ona? Tekme attım. Tekme atınca işe yarıyor. Al sana yeşil cin. Çık. Iron Man biraz yardım et. Hayda. Abi bu ne işe yarıyor be Iron Man? Ne işe yarıyor ya? Ben de onu diyorum işte Emir. Ne işe yarıyor bu Iron Man? <clears throat> Hemen gelmeyecek misin? Tamam gelmesen. Şey. Gitti mi o? Gitti mi o? Nerede o? Aha. Bak buldum onu işte. Iron Man hadi gel. Niye yakalayamıyoruz? Abi.
Yapamıyoruz şirketin kararı, biz onu yapamıyoruz demiş.
Abi, Emir abi biz bunu nasıl halledeceğiz ya? Bir şey yapamıyoruz. Hayda. Nasıl öldüreceğim? Nasıl öldüreceğiz?
O zaman haber bekleyecek.
Olamaz. Gitti.
Aldı gitti, sana karar verecek diye.
İyi de buraya nereden geçeceğim? Gel lan. Gel lan. Gel lan. Yeşil cüce. Yeşil cin. Yeşil cin.
Abi yeşil cin. Iron Man sen hala burada mısın ya? Seni de mi öldüreceğim? Seni nasıl öldüreceğim? Onu nasıl öldüreceğim kardeşim? Onu nasıl öldüreceğim? Aynen. Iron Man? Maşallah. Nerede kapı? Kırdığımız yer. Tamam. Bir dakika. Şurada bir tane düşman görmüş. Gördüm.
Emir.
Efendim.
Bir kere sırtıma biraz bas oğlum ya.
Ha? Demek bana saldırırsın ha?
Babanın işini yaptım, çok yoruldum.
Babamın işi neydi?
Mutfağı toplayacaktım, toplamadı anneciğim.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. <laughs> Hoşça kalın. Bugünlük bu kadar yeter. Ben söyleyeceğim. Söyle hadi Hulk. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Son bir hareketim var. Evet, yaptın mı? Evet, yaptım. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.